Paralar gerçek bile değil.
Neden bahsediyorsun? Tabii ki gerçek.
bin dokuz yüz seksen dörtte basıldığı yazılı nereyi soydun, şaka dükkanı mıydı?
Ne şakası, ne demek bu?
Aa, ben hazinenin gelecekten para bastığını hiç duymadım. Sen duydun mu?
Şimdi bir soru soracağım sen, tamam mı? Ve senden bunu yanlış anlamanı istemiyorum. Sence biz hangi yıldayız?
bin dokuz yüz altmış iki. Sen hangi yılda olduğumuzu düşünüyorsun? Tayvan malı bin dokuz yüz seksen dört.
Uh, dışarısı buz gibi.
Tom, hangi yıldayız?
Söyledim ya.
Hayır, şişeler değil. Şimdi. Şimdi hangi yıldayız?
iki bin on bir. Biri bana ne olduğunu anlatacak mı?
Takvime son baktığımda bin dokuz yüz seksen beşti. Samantha bin dokuz yüz altmış iki olduğunu düşünüyor.
Ben altmış iki olduğunu düşünmüyorum. altmış iki olduğunu biliyorum.
Bu bir şaka değil mi?
Hayır, inan bana.